Merhaba arkadaşlar, ben Betül. Şimdi Balık Burcu arkadaşlarımızla devam ediyoruz. Son burcumuz bir on beş Temmuz iki bin yirmi tarihleri arasında bakalım Balık Burcu arkadaşlarım neler yaşayacaklar, neler olacak? Bunlarla ilgili açılımımızı yapalım. Kartlarımı karıyorum. Sizler de benimle beraber niyet alın arkadaşlar. Arkadaşlar bunlar kolektif açılımlar biliyorsunuz. yüzde yüz rezone olamayabilirsiniz. İyi olanları, senaryonuza uyanları alıp kabul edin. Diğerlerini sevgiyle evrene gönderin. Ee, bu arada bir teşekkürüm var. Ee, arkadaşlar beni desteklediğiniz için, videoları beğenip yorum yaptığınız, e, abone olduğunuz için sizlere çok çok teşekkür ediyorum. Çok kısa sürede e, gerçekten çok büyük bir ilerleme kaydettik. Gerçekten bu kadarını beklemiyordum. Birçok danışanım oldu. E, bu yüzden sizlerin yüreğinizden öpüyorum. Ellerinize sağlık, yüreğinize sağlık diyorum. Destekleriniz gerçekten çok kıymetli. Evet, şimdi bakalım son olarak Balık burcumuz bu on beş günlük süreçte neler yaşayacak? Evet. Zen Tarot'tan da seçeceğim. Sizler de benimle beraber niyet alın arkadaşlar. Sizler de düşünün. Neyi bilmek istiyorsunuz? İnşallah niyetlerinizin, sorularınızın cevaplarını alabilirsiniz. Evet. Şimdi bakalım. Balık burcu arkadaşlarım. Hmm. Bir başlangıç. Yapmak istediğiniz bir başlangıç, bir adım ya da beklediğiniz bir adım olabilir. Ee, bununla alakalı şu an beklemede olduğunuzu, kendi içinize döndüğünüzü, e, belki kendinizi sorguladığınızı, belki karşı tarafı sorguladığınızı hissediyorum. Ee, Sonucun ne olacağını belki kestiremediğiniz için daha öncesinde yaşamış olduğunuz geçmişteki o e, savaş sonrası kendini koruma psikolojisinde olmuş olabilirsiniz. Yani burada şu var. Kendinizi savunmak için, kendinizi korumak için yaptığınız e, bir içe dönüş. Bir e, farkındalık aslında bu. Dediğim gibi senaryonuza göre alın arkadaşlar. Ya bir adım atmadan önceki haliniz olabilir ya da karşı taraftan beklediğiniz herhangi bir adım, herhangi bir öneri, bir teklif e, olabilir. Bununla alakalı e, bir içe dönüş söz konusu şu anki konumuz. Bu konunun sebeplerine gelelim şimdi. Geçmişte dediğim gibi e, vermiş olduğunuz mücadeleler sonrasında kendinizi tamamıyla akıntıya bırakmak istediğiniz için, e, kendinizi korumak istediğiniz için. Bu nedenle yine geçmişte çok güzel e, bir ilişki yaşamış olabilirsiniz. Çok mutlu bir beraberlik, bolluk, bereket içinde bir e, güzel bir yuva olabilir, güzel bir ilişki olabilir. Parasal anlamda maddi olarak bir güç de olabilir. Bunların vermiş olduğu bir haz aynı zamanda size verdiği bir özgüvenden kaynaklanıyor. Şimdi e, yakın geçmişte hayatınızda olan kişi de olabilir. Toprak burcundan, işte Boğa, Başak, Oğlak burcundan herhangi birisinin e, hayatınızda olmuş olması ya da maddi olarak iyi durumda olan birisiyle alakalı olabilir bu durum. Şimdi sizin zihin olarak evet gerçekten ahlaki olarak, e, mental olarak kendinizi gerçek anlamda zihinde iyi hissediyorsunuz ve artık diyorsunuz ki ben iyi haberler bekliyorum. Artık iyi haberler gelsin. Mutlu haberler gelsin. Zihinde şu anda böyle bir beklenti içinde olduğunuzu söylüyor. Tabii ki geçmişte yaşanılan güzel şeylerin de etkisi var. Negatif olan şeylerin de etkisi var. Şu anki içe dönüş, yani şu anki konunuzla ilintili olarak aynı zamanda da e, iyi haberleri hak ettiğinizi düşünüyorsunuz. Zihinde böyle bir durum var. Ve yakın gelecekte bakın çok güzel arkadaşlar. Güneş ve bütünlük. Eğer bu bir aşkla ilgiliyse gerçekten o kişiyle bütünleşmek, aşkı doyasıya yaşamak ee, ve belki o atmak istiyorsanız, eğer atmak isteyen sizseniz bu adımı, o adımı atmak ve gerçek aşkı karşınızdaki kişiyle, aklınızdaki kişiyle yaşamak.
Ama şöyle bir durum var. Belki bu içe dönüşle alakalı da olabilir. Şu an insanlara tavrınız, karşınızdaki kişiye olan tavrınız bir e, mahkeme olabilir, gerçek bir mahkeme olabilir aranızda ya da sizin bir mahkemeniz olabilir. Karşı tarafın bir mahkemesi olabilir. Bununla sanki eskiyle şimdiyi kıyasladığınız bir durumdan bahsediyor. Eğer yaşadığınız şey gerçek bir mahkeme değilse, bir muhakeme süresi, süreci ise ki buradaki durumda onu gösteriyor zaten. O içe dönüş, kendinizle bir muhakemeye, bir muhasebeye oturduğunuz bir durum. Bu karşılaştırmayı yaptığınızı söylüyor. Hani şurada bir toprak grubu var ve bu bir olasılık. Yani sizin şu anki durumunuzu etki eden kişi demiştim ya. Burada da e, sanki şu anı ve bu kişiyle yaşadığınız geçmişi kıyasladığınız bir durum, bir karşılaştırma durumu söz konusu olabilir. Diğer taraftan aldığınız mevzu, bu bir burca daha çıkmıştı birlikte. Çok hatırlamıyorum hangisine çıktı. Karşı taraftan aldığınız etki ise bir geri çekilme. Bir dönüşüm yaşamak istediğini söylüyordur. Belki diyordur ki yeni bir vizyon kazanmak istiyorum. Yeni bir hayat istiyorum. Yeni bir şeyler yaşamak istiyorum dediği noktada kendini geri çekmiş olabilir. Bunu bu şekilde de lanse etmiş olabilir arkadaşlar. Şimdi gece uykusuzlukları, işte üzüntüler, sıkıntılar geçirilen bir dönem olacak diyor. Çünkü masum bir şekilde seviyorsunuz. Masum bir şekilde aşıksınız. Şuradaki yakın gelecek hislerine bakarsanız güneş ve bütünlük, yani bu hislere kapıldığınız noktada belki de bu karşılaştırmayı yaptığınız için aklınızdaki, karşınızdaki düşündüğünüz her kimse o kişi de bir geri yapacak sanki. Aslında dönüşümü istemesine karşın bunu yapacak. Ve siz bundan ya ben ne istedim ki? Gayet masum. Sadece güzel bir adım istedim. Ya da sadece güzel bir adım attım. Masum bir şekilde sevdim ve sen beni ne hale soktun? Yani böyle bir durum söz konusu olabilir. Ama bazı şeylerin yaşanması gerekiyor arkadaşlar. Doğruya gitmek için, bazı şeylerin erginliğe ulaşması için, o olgunluğa erişmesi için sizin ektiklerinizi biçeceğiniz zaman gelecek. Ne olursa olsun nasıl tepki verdiyseniz ya da nasıl tepki aldıysanız bunlara takılmayın. Bir kere sizin içiniz rahat.
Yani vicdanınız rahat. İçinize dönmenizin şu anki konunun önünüzde yaşayacağınız günler için sana, size fayda getireceğini söylüyor. Karşı taraftan aldığınız enerji çok mühim değil. Önemli olan sizin kendinizle bir muhasebeye oturmuş olmanız ve bir şeylerin farkında olmanız. Sevgili balık arkadaşlarım. Netice itibariyle belki bu on beş günlük süreçte bir sonuç alamayabilirsiniz ama sonuca giden yolda farkındalık kazanabilirsiniz. Bazı şeylerin olgunluğa eriştiğini, erginliğe eriştiğini ve ektiklerinizi biçeceğiniz zamanların geleceğini söylüyor. İçe dönüşünüz bir dua olabilir, meditasyon olabilir. Beklediğiniz şeyle ilgili hadi şöyle olsun diye dua etmiş olabilirsiniz. Arkadaşlar her zaman hayırlısını dileyin. Eğer bu kişi hayatımıza, hayatıma gelsin diye dua ediyorsanız, olmaması gereken hayırlı değilse bu insan sizin için, o insan gelir ve siz üzülmeye devam edersiniz. Yani burada bunu görüyorum ben. Dua ediyorsanız, meditasyon yapıyorsanız, ne yapıyorsanız artık gelsin diye değil. Hayırlısıysa gelsin, hayırlı değilse aklımdan, kalbimden çıksın diye dua edin. Siz adım atarsanız, net olarak söylüyorum, sizi üzebilir. O yüzden burada kartların verdiği mesaj şu aslında. Kendinizin farkında olma, olmaya başlamışsınız zaten. Bunun e, bilincindesiniz ve bu aşamadasınız zaten. Geçmişte yaşadığınız şeylerle kendinizi korumaya başlamış, korumaya aldığınız için bu durumdasınız. Ve korumaya devam edin kendinizi. Biraz izole edin her şeyden, herkesten. Biraz aklınızdaki kişiler, o karşınızdaki kişiler bir şeyler yapsın. Siz hiçbir şey yapmayın. Yapmamalısınız zaten. Yaptığınız noktada karşı taraftan aldığınız enerji, dur ya bir bekle. Hani evet ben de dönüşmek istiyorum ama bir dur. Yani bu yine sizin üzüntünüze sebep olacak. Çünkü masum bir adım attınız. Çünkü gerçek niyetinizle gittiniz. Gerçek aşkınızı yansıtmak istediniz. Yani burada o kadar güzel bir bütünlük isteği var ki sizde. Ve bunu alamadığınız noktada üzülebilirsiniz arkadaşlar. O nedenle lütfen hiç kimseye mecbur değilsiniz. Hiç kimseye bu böyle bir hakkı vermeyin. Sizin hayatınıza keyfine göre davranmasına müsaade etmeyin hayatınız hakkında. Evet bakalım, e, bir sinirlendim biraz. <laughs> bir on beş Temmuz e, bakalım Balık burcunun enerjisi ne şekilde olacak bu aralıkta.
Dinlenme ve yenilenme. Net. Arkadaşlar sizin şu durumda kalmaya devam etmeniz gerekiyor. Kendi içinize dönmeye, kendinizin farkında olmaya, biraz yenilenmeye ihtiyacınız var. Ne dedim sonuç kartında? Ektiklerinizi biçeceksiniz. Bu olgunluğa, bu erginliğe erişecek bütün emekleriniz. Ama bunun için kendinize vakit ayırın. Bakın on dokuz aynı zamanda on, bir tamamlanmadan da bahseder. Yani dinlenip yenilenmiş olarak buraya, bu e, Temmuz ayına başlama enerjisinde kalmanız gerekiyor. Çünkü yenilendiğiniz noktada, yani gerçekten kendinizi dinleyip kendinizin farkında olduğunuz zaman bu dinlenme sonrasında o yenilenme gelecek. Aldım, kabul ettim. Ee, açılım gayet güzeldi. Çok güzel uyarıcı kartlar vardı. Ee, ben çok memnun kaldım. Umarım sizler de memnun kalmışsınızdır. Beni dinlediğiniz için çok teşekkür ediyorum arkadaşlar. Kendinize çok çok iyi bakın. Allah'a emanet olun.